Selam, zamanında Yuumi'ye rework geleceğini sizlere duyurmuştum. O rework artık PBE'de yayımlandı. Yeni Yuumi'ye merhaba deyin. Yuumi'nin eski pasifinde rakibe düz vuruş attığınızda size mana ve kalkan kazandırıyordu. Kazandığınız bu kalkanı takım arkadaşınıza bağlanarak verebiliyordunuz. Yeni pasifinizde ise rakiplere düz vuruş attığınız zaman ya da yeteneklerinizle hasar verdiğiniz zaman sizi belli bir oranda iyileştirecek. Bu iyileştirmeyi takım arkadaşınıza bağlanarak verebilir ya da takım arkadaşınızın içindeyken rakiplere hasar verip yine aynı şekilde ona can verebilirsiniz. Bunu Rakan Q'sunun iyileştirmesi gibi düşünebilirsiniz. Pasifinin en önemli özelliği ise Yuumi'nin bağlı olduğu takım arkadaşı şampiyonları katlederse ya da minyon keserse onunla arkadaş olur ve en fazla arkadaşlık kurduğu takım arkadaşı onun en iyi arkadaşı olur. Böylelikle Yuumi'nin diğer yeteneklerinin bonusları ve avantajları en iyi arkadaşına eklenir. Bunu diğer yetenekleri okudukça daha iyi anlayacaksınız. Şimdi karmaşık gibi gelmiş olabilir size. Q yeteneğine geçelim. Eski Q yeteneğinde bildiğiniz üzere tüy gibi bir şey atıyordunuz ve rakiplere hasar veriyordunuz, ardından yavaşlatıyordunuz. Takım arkadaşınıza bağlıysanız bu yeteneğin yönünü fareniz ile kontrol edebiliyordunuz. Değilseniz edemiyordunuz. Yeni Q yeteneğinde temel mantık aynı ama ufak tefek değişiklikler var. Artık Q yetenek bitene kadar kontrol edemiyorsunuz. Bir saniye gibi bir süre kontrol edebiliyorsunuz ve bir saniyenin sonunda yetenek sizin kontrolünüzden bağımsız olarak bir anda hızlanarak düz hat üzerinde dümdüz ilerliyor. Menzilini ise önemli ölçüde arttırmışlar. Eğer Q'yu siz kontrol ederken rakibe vurursanız %20 yavaşlatırsanız, sizin kontrolünüzden çıktıktan sonra vurursanız çok daha fazla yavaşlatacaksınız ve hasar vereceksiniz. Q yeteneğinin en iyi arkadaşlık bonusu sayesinde takım arkadaşınızın düz vuruşları 5 saniyeliğine rakiplere fazladan büyü hasarı verecek. W yeteneğinin eski halinde takım arkadaşınıza ufak çaplı kalkan kazandırıyordunuz ve kendinizle birlikte arkadaşınızın gücünü arttırıyordunuz. Yeni halinin pasifinden başlayalım. En iyi arkadaşınızla beraberken Yuumi seviyeye bağlı %10, %20 aralığında iyileştirme ve kalkan gücü kazanıyor. Bununla birlikte takım arkadaşınızın düz vuruşları isabet halinde karınca misali can yeniliyor. Aktifinde ise değişen bir şey yok. Hedef alınamaz haldesiniz ve yeteneklerinizi farenize yönlendirebilirsiniz. Geldik Yuumi'yi kanser hücresine çeviren o özelliğine. E yeteneği. Eski halini herkes biliyor. Takım arkadaşınıza can veriyordunuz, saldırı hızı ve hareket hızı kazandırıyordunuz. Yeni halinde artık can basamıyor. Artık can yerine kalkan veriyor. Tabi aynı şekilde saldırı hızı ve hareket hızı vermeye devam ediyor. Bunun yanı sıra takım arkadaşınızın üzerinde bu yeteneği basarsanız aynı özellikler takım arkadaşınıza geçiyor ve ona 20 mana kazandırıyor. Bu mana takım arkadaşınızın eksik manasına göre %100 olacak şekilde değişkenlik gösterebiliyor. Yani takım arkadaşınıza manası çok azsa daha fazla mana vereceksiniz. Not düşeyim, siz takım arkadaşınıza bağlı değilken E basarsanız aldığınız kalkan takım arkadaşınıza bağlandığınızda ona geçmiyor. Takım arkadaşınızdayken E'ye basmanız gerekiyor. Eski ultisinde Yuumi 3,5 saniye yoğunlaşarak 7 tane dalga gönderiyordu ve dalga başına hasar vererek 3. dalgayı yiyen düşmanları 1.25 saniyeliğini sabitliyordu ve hiçbir şekilde bu yeteneğin yönünü kullandıktan sonra değiştiremiyordunuz. Yeni ultisinde Yuumi 3,5 saniye yoğunlaşarak 7 yerine 5 tane dalga gönderiyor. Eğer bir takım arkadaşınıza bağlı şekilde ulti basarsanız fareli dalgaların yönünü değiştirebilirsiniz. Tıpkı Vel'Koz ultisi gibi. Ama ulti yeteneği artık rakipleri yerine sabitlemiyor. Onun yerine yavaşlatıyor. Dalga başına rakipleri 1.25 saniyeliğine %10 yavaşlatıyor ve rakipler bu dalgayı yemeye devam ettikçe her dalga başına oran %10 artıyor. Bitmedi. Bu dalgalara takım arkadaşlarınız eğer değerse can yenileyecekler. Eğer canları azami orandaysa kalkan alacaklar. Eğer ultinizi takım arkadaşınıza bağlı değilken kullanırsanız Ultiniz hedef yardımı olarak otomatik olarak kendini çevirecek. Ve en önemlisi de en iyi arkadaş bonusu olarak takım arkadaşınıza daha fazla can vereceksiniz ve bunun yanı sıra ona zırh ve büyü direnci kazandıracaksınız. Tamam, karmaşık gibi görünebilir, bu yüzden daha iyi anlamanız için ufak bir özet geçelim. Yuumi'nin pasifi düz kalkan kazandırmak yerine artık ek özellikler veren daha kapsamlı bir pasif olmuş ve can yeniliyor. Q yeteneği eskisi gibi uzun bir süre kontrol edilemiyor, daha kısa kontrol ediliyor ve alanı genişlemiş ve takım arkadaşınızın düz vuruşlarını güçlendiriyor. W yeteneğinde sizin kalkan ve iyileştirme gücünüz arttırılmış ve takım arkadaşınıza bağlıyken düz vuruşları can yeniliyor. E yeteneği can yerine artık kalkan veriyor ve takım arkadaşınıza mana kazandırıyor. Ultiniz rakipleri yere sabitlemiyor, yönü değiştirilebiliyor ve takım arkadaşlarınıza can ya da kalkan verebiliyorsunuz. Arkadaşlık bonusu olarak ise takım arkadaşınıza zırh, büyü direnci kazandırıyorsunuz ve daha fazla can veriyorsunuz. Yuumi eski haline göre daha iyi olmuş ve sürekli can yenileme olayının kaldırılması mükemmel olmuş diyebilirim. Peki sizler Yuumi'nin yeni halinden memnun musunuz?